Herkese Fax Fix Oynuyor'dan merhaba arkadaşlar, ben Fax. Bugün siz Fax ne Fax neyse. Ee, bugün sizde ee, bir duyurum var. Ee, bir de mod tanıtımına başlayacağız, yeni seri. Hatta iki duyurum var, evet. Ee, bir Hexxit serisini e, bitirdim. Pek yine sarmadı beni çok, e, ikide bir işte enchant enchant basıyorsun, yoksa sarmıyor zaten. De beni hiç sarmadı, hiçbir türlü sarmadı yani. Şunu biraz daha kıs. Şunu arttır, şu bloğu kıs. Şunu da şöyle önce çıkar. Ee, bakalım. Güzel. Ee, hiç beni pek sarmadı yani açıkçası. Ee, bu yüzden ben de onun yerine mod tanıtımları diye bir seri getirmeye karar verdim. Şimdi ilk modun mod tanıtımımızın adı Morph modu. Ee, herkesin bana göre seveceği bir mod. Oo, bunda eklenmiş mi lan? C T R'le basınca hızlı gidiyor. He, Optifine'dan dolayı gitmiyordu herhalde mod. Neyse. Şuraya bir tane ev yaptım şöyle. Uzaktan göremiyoruz ama. Ee, neyse. Neden sessiz konuşuyorsam. Şimdi söyleyeceğim şu ki e, Morph modunda gerçekten çok seveceğiniz birkaç özellik var. Baya baya. Bakın G M yok. Baya baya çok seveceğiniz bir özellik var. Hemen girelim. Ee, şimdi ilk önce aha, zombi nereye kayboldu? He, bunların yanından uzaklaşınca bunlar gidiyordu. Sanırsam. Tamam bak, ses çıkarma. Ee, buraya da bir tane slime çakalım. Allah aşkına büyük çıkma ne olur. Küçük küçük adamsın. Tam uygunu. Başka ne vardı? Ahtapot, ahtapot, ahtapot. Neydi o? Ahtapot değildi lan. Squid'ti. Sen de. Biraz daha ses çıkarırsın. Kısacağım sesini. Haberin olsun. Tamam. Sen kaçtın. Tamamdır. Ee, şimdi ben öleceğim. Gir şunun içine. Öleceğim. Ya of, neyse dursana. Çok seveceğiniz bir mod. Ben diyeyim kısacası. Şöyle de bir tane bet atalım. Alalım. Burada olsa tamamdır. Güzel. Dediğim gibi ya, bir çok seveceğiniz bir mod. Ee, hemen başlayalım isterseniz tanıtıma. Şimdi atıyorum. Ee, şunu öldürdünüz. Öl. Ölür, ölür müsün? Öl. Sen ölmek okey. Lan ne? Bir dakika lan. Bug mı oldu oğlum?
Bu neydi lan? elli vuruş oldu. Şimdi ve kendimize F beşe baktığımızda tabi olmuyor. E, premium aldım. Bir duyurumda bu premium aldım. Eskiden Crack kullanıyordum. Şimdi premium aldım. Gördüğünüz gibi buraya gelip ya mouse bir klikle ya da enter'e bastığınızda şey oluyor. Bir dakika. Ha. Zombi olduğunuz çıkıyor. Gördüğünüz gibi artık bir zombiyiz ve bunun en önemli yanında dönüşüm efektleri mükemmel arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir dönüşüm efekti var. Mükemmel olmuş. Bakın şimdi. Hangi tuşta? Ha. Enter'a bastım. Mükemmel. Hani inanılmaz derecede. Şey olsun. Siz söyleyin. Ee, mod olmasın, dönüşüm olsun kullanırdım. Gerçekten şöyle artistik bir tavır. O nasıl bir şey olurdu lan dönüşüm olmasın. Neyse. Diyelim. Geçelim. Burası niye kırılmış acaba? Heh. Şimdi diyelim hani bu kadar uzaktasınız. Abi ölür müsün? Öler misin? Ya of, kaç, kaçma lan. Öleceksin sen. Evet. Evet. Şunu şöyle koyalım. Şimdi diyelim buradan çok şey e, ikide bir çık, e, çıkmayacaksınız. Diyorsunuz ben buradan atlayayım. Alıyoruz çıkını. Biraz dönüşmesini bekleyin yoksa canınız gidebilir. Tavuk olduk, F beşe bakın kendinize. Gördüğünüz gibi şu an basılı değil. Hiçbir şey basılı değil. Gördüğünüz gibi kendi kendine süzülerek iniyor. Çok güzel yapmışlar onu ya. Mis. Tamam. Kendi halimize dönelim. Dön lan. Oğlum niye dönmüyor? Şimdi dönelim kendi halimize. Hop. Süper efekt ya. Buradan geçelim tekrar içeri. Şimdi bir de slime'ımız var. Selam slime. Seni öldüreceğim. Sen de. Sen de, sen de, sen de. Tamamdır. Ee, şimdi bu slime'ların şimdi buraya geldik ya. Ee, dur. Sen nereye gittin? Öteki slime'ı ver bana. Lan ne oluyor? Ha. Ee, buradan ayar, bir yerden ayarlıyorsunuz, onu göstereceğim. E şimdi bu burada diyelim. Bir tık yaptığınızda benimki e, yönetme tuşundan sağ gösterin nasıl bir şeyse <laughs> konuştuysam. Ee, buradan gördüğünüz gibi mükemmel bir zıplama efekti. Aynı slime ya. Yani slime topçu, ay slime gibi e, yere vurduğunuzda sümük mü artık ne çıkıyorsa o çıkıyor gördüğünüz gibi. Mis gibi bir şey. Bakın bunun da pek özelliği yok hani. Düşün. Düşün abi. E, bunun pek bir özelliği yok. Benim en sevdiğime oha.
Çok açık. En sevdiğime geleceğiz az sonra. Buradakine. E, bu da bunun özelliği de Autobot. E, Autobot mu ne bunun adı? Squid. Unuttum ben. Ulan korktum lan. Bir dakika. Of arkadaş kalbime indi. Arkadaşlar hani Herobrine gelince sis çoğalıyor ya. Of kalbime indi ya. Öf be. O zannettim, ödüm patladı. Kur'an çarpsın ya. Bunun özelliği de lan ha mouse gitti. Bunun özelliği gördüğünüz gibi böyle squid olmadan böyle yavaş yavaş gidiyoruz. iki saatte gidiyoruz ama eğer bu modu yükleyip squid olursanız ne olacağını izleyin. Çok hızlı gidersiniz. Gördüğünüz gibi şu an bayağı, ama dışarı sisli görüyorsunuz. Çıkamıyorsunuz zaten, dışarı hemen içeri atıyor. Gördüğünüz gibi böyle bir mod ve en sevdiğim geliyoruz. Güzel lan. Önümü veremem. Hemen gidelim. Artık öldü mü lan bunlar? Ee, hemen gidelim. Açıl. Açıl. Kapan. Açıl. Kapan. Yine mi yok oldun? At hırsızı seni. En sevdiğim bat. Ve başka bir tane daha var. Şimdi bu artist kaçacak. Biz buna bir kere vurduk mu öldü. Diyelim. Yani chicken at, e, şey tavukla atladınız diyelim. E, hatta yapalım. Dönüşsün. Hı. Tavukla atladınız diyelim. E diyorsunuz ben yukarı nasıl çıkacağım? İkide bir blok mu koyacağım? Hayır. Eğer bir tane bat yani yarası ya da blaze bulursanız Nether'dan olacaktır. Çok kolay izleyeceksiniz şimdi. Hemen şuradan bat'i seçiyoruz. Gördüğünüz gibi zaten e, seçerken yanlarında ne olduklarında işaretler var. İşte mob falan filan. Orada e, şu an gördüğünüz gibi yarası olarak uçuyorum. Hadi game modasını diyelim. E, game mode'un ama üç kalbimiz oluyor. Bu biraz kötü olmuş. Gördüğünüz gibi uçabiliyorum. Uçabiliyorum. Evet. Ve bir tane daha göstereceğim. Bu da son olsun. Ha. Dön. Ready go. Evet, kalbimiz doldu. Sol, alt, sol, alt, e, sol altta gördüğünüz gibi. Niye öyle oldu? Game mode bir ve bir tane daha uçmak için göstereceğim. Blaze. E, bunu evler yani evinizin yanında yapmayın. Okudum hayvanı yakıyor. Tam da çölün oraya gelmişiz daha.
Ha birader bir öldüreyim seni. Heh. Şimdi yine uçma var. Ee, ateş var. Mob uçma. Ateşe karşı dayanıklı, suya karşı dayanıksız, böyle bir şey yaptı yazıyor. Şimdi göreceğiniz şekilde Game Mode sıfır canı gitmeye başlar. Ama ve lakin lava lan atma. Ama çok duman yapıyor, biraz kötü. Game Mode sıfır gördüğünüz gibi lavada yanmaz. Ve bu da uçuyor. Kapat şurayı. Ve bu da uçuyor gördüğünüz gibi. Hani yine Game Mode'dasınız diyeyim. Game Mode sıfır. Ama Blaze şey atmıyor bildim. Bunun bir de şey ha. Aa, Game Mode yap. Game Mode bir. Ha. Bunun da favorileri eklemesi var. Favorileri eklemeyi bilmiyorum ya. Of, onu bir öğrensem. Hop, tamam tamam. Tamam. Tamamdır. Ee, şuraya dönelim. Şimdi size şeyi göstereceğim. Lan oraya ne yapıyorduk hop. Dönüşler mükemmel ya. Ee, ya abi abi özür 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 özür. Ne oluyor? Ee, nasıl o tuşu aldığımı, hani e, yönlendirme tuşuna sağa sola gitmesi sağlayan şu slime'larda. Hani e, atıyorum bir mob öldürdünüz veya onun sürüsü gibi bir şey var diyelim, slime'ın aynısı gibi. O nasıl yanına geçireceğinizi, öteki küçüğünü, büyüğünü, ortasını seçeceğinizi göstereceğim. Mod Options'a gidiyoruz. Yok, Mod Options'ta özür dilerim. Ee, hangisi lan? Options'a gidiyoruz. Controls'e girmiyoruz. Bozdum bir dakika. Mod Options değil miydi? Ne Options'tı? Aha, unuttum. Neydi lan o? He, şuradaki e, o, o to view more options yazan yazı çıkar. Ben çıkıyor, size çıkar bilmem. E, O'ya basıyorsunuz. Other options diye bir şey çıkıyor. Morph'a tıklıyorsunuz. Gameplay ne? Gameplay siktir. Keybinds'e tıklıyorsunuz. Buradan e, yukarı tuşu. Yani yukarıya nasıl çıksın? Bu ben değişik oldu. Up'a bastığımda ha doğru yukarı çıkıyor. Evet, yukarı çıkıyor. Left, bunu da şöyle left yapalım. Right, bu da right, işte sağ, bu sağ, bu sol gibi gidiyor. Donda şu olsun. Escape, bunlar, bunlar. Bakalım o şey öğrendim sanırım. Bir dakika. Kendine gelsin be. Aha, dönüşmüyor. Sıçtık. Dönüşeceğim mi? Yok. Dönüş. <laughs> Bozdum mu? Abi dönüş dönüş tamam. Barışalım. Yok, barışma.
Orioles, Morph Kevins. Ne yanlış yaptık, bir dakika. Ya neyse canım. Canı sağ olsun. Bozdum lan abi. Aa. Ulan bu tuşa mı aldık? Neyse. Favori eklemek de şu tuş sanırım. Evet. Ve Grave tuşu arkadaşlar. Tabın üstünde E olan, e, onu yapıyorsunuz. Sonra buradan çıktık diyelim. Hani onları ekledik favoriye. E S C'ye basıyoruz. Sonra buraya geldiğimizde gördüğünüz gibi mouse'la çıkına dönüşüyoruz. E, oraya ekleniyor işte. Buradan da yukarı mouse yukarı çektiğimizde artık onu dönüşüyor. Gördüğünüz gibi dönüştü. Evet arkadaşlar, bu bölümden de bu kadar. Öteki bölümlerde görüşmeyi, öteki bölümleri izlem, öteki bölümlerde görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı, ee, paylaşmayı unutmayın. Öteki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hangi tuştu lan kapat tuşu bu mu?